Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal çiftinin birbirinden yeni paylaşımlarını, hayatlarından yeni haber ve bilgileri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. İşte sevilen çift yeni bir e, reklam çekimiyle e, devam ediyor. Yeni projeleriyle ekranlara damga vurmaya devam eden Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal çiftinden muhteşem kareleri bir araya toplayarak ve yeni haber ve bilgilerini sizler için iletmeye devam ediyorum. İşte çiftin yepyeni kareleri ve e, kamera arkası paylaşımlarını da getirmeye devam edeceğim. Sizler için yeni haber ve bilgiler, yepyeni set görüntüleri paylaşmaya devam edeceğim. Bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın.